Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Anlıyorum.
Ne oynuyorsun sen kumların içinde?
Sen.
Yoksa sen bir inşaat mı yapıyorsun? Kazı alanı mı burası?
Kepçeyle kasacağım.
Kepçeyle kazı yapıyorsun. Bir yakından gösterelim mi? O kepçeyi bugün okuldan aldık biz.
Okulun kutusunda vardı ya geri kutuda.
Evet, okuldan
Mesela kepçe vardı.
bize hediye ettiler. Bir ver de gösterelim arkadaşlarına.
Ben evde kazıyacağım.
Ama o tersini gösteriyorsun, göremiyoruz. Şöyle biraz aşağıya indir. Aşağıya ya da yere koy, yere koy, öyle çekelim. Yere koy. Bakın çocuklar, kepçemiz ne kadar güzel ve kocaman. Ya kocaman. Sarı sarı kepçe bu. Doruk kepçeleri çok seviyor.
Tekerlekleri de dönüyor arkadaşlar.
Evet, kocaman tekerlekleri var.
Bak dönüyor.
Evet. Hadi bakalım bir kum toplasın. Bir kum toplasın kepçemiz.
Bak.
Seni göremiyoruz kepçe. Nasıl kum topluyorsun? Seni göremiyoruz biz.
Çünkü ben kapı yapıyorum.
Kazı yapıyorsun. Sen çok güçlü bir kepçesin.
Çünkü ben kumları çok taşımak için istiyorum.
Hadi bir doldur da görsün arkadaşların. Çocuklar bakın bakın ne kadar büyük önde kepçesi var bunun. Bir sürü kum topluyor. Hadi topla oğlum. Otur otur.
O çok büyük.
Evet.
Arkadaşlarıma gösteriyorum ondan.
Evet haklısın. Şöyle biraz geriden çekeyim o zaman gösteriyorsan. Harika. Ama kum toplayışını da göster oğlum. Onu gösterelim. Bak sonra arkada sarı kamyonun var. Onu da gösterelim. Bakın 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 çocuklar. Wow, itekle Doruk, itekle, itekle. Oo, çok iyi kazdı. Çok iyi kazdı. <laughs> Hadi gel, kamyonunu da gösterelim Doruk. Çocuklar, Doruk'un bir sürü kum aleti var. Kum oyuncakları var. Getirir misin bir kamyonunu?
Çalışmıyor.
Evet, bunun pili bitti galiba. Çalışmıyor Doruk'cum.
Bak altında.
Bakalım bir yakından gösterelim. Bir yere koy anneciğim, bir bakayım, bakayım şöyle bir gösterelim.
Tekerlekleri dönüyor alında.
Evet, bu çok değişik bir kamyon. Kum kamyonu bu. Yere koyalım.
Kepçeyi de yeni göstereyim.
Gösterdik anneciğim, biz şunu gösterelim. Oo, nasıl gidiyor bakar mısınız çocuklar? Hadi üstünü kum doldur. Doruk üstünü kum doldur.
Neyin?
Arabanın kamyonun üstünü kum doldur.
Ben kepçeyim.
Wow. <laughs> Ki bu kepçe kamyondan çok çok büyük Doruk. Harika. Aa, kamyonumuz devrildi. Kamyon devrildi Doruk.
Çok güzel değil mi?
Evet, kamyon devrildi. Ne oldu?
Arızalandı. Bak bu da arızalandı ikisi.
İkisi arızalanmış. Ne yapacağız biz şimdi Doruk? Ne yapacağız?
Aha çekici. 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 Ama
Aa evet, onunla istersen bir tekerleklerini tamir et. Belki tamir edebilirsin. Otur, otur. Otur, çömel.
oluyor.
Oluyor mu? Tamam, hemen tamir yap, sonra kum oynamaya gidelim. Ay benim canım dondurma çekti.
Dondurmacı yok burada.
Hayır, arkada bizim dondurma külahlarımız var ya Doruk'cum. Sen bize yapabilir misin? Ben elmalı istiyorum. Şu yeşil yeşil külahta yapar mısın elmalı dondurma bana?
İstersen bu kovada yapabilirim. Koyun. Bir bardakta ilaç koyun. Bir bardakta limon koyun.
Ah, <laughs>
Bir bardakta çilekli koyun.
bir şey söyleyeceğim. Sen bana ilaçlı dondurma mı yedireceksin?
Evet.
Ama ilaçlı dondurma neden yiyorum ben ya?
O zaman bunda gelmeyeyim mi?
Ama ilaçlı dondurma olmaz ki oğlum.
Evet, dondurma yapacağım.
Sen bana elmalı yap, elmalı. Çocuk dondurması yap bana.
Nasıl bir dondurma istersiniz efendilerim?
<laughs> Efendilerim.
Nasıl bir dondurma istersiniz efendilerim?
Bana elmalı olsun ve de üstüne çikolata sos istiyorum.
O zaman döküyorum.
Hı hı. Evet.
Sos. Buyurun.
Aa, bir saniye, alabilir miyim dondurmamı?
Buyurun.
Hii, bu nasıl güzel bir dondurma oldu. Çikolata sosunu unuttunuz.
Bekler size.
Çikolata sosum nerede? Birazcık şu üstüne sosunu damlatın lütfen.
Ama verir misiniz?
Hemen veriyorum sana çikolata sosunu. Çikolata sosunu unuttunuz. Ah tamam.
Koydum.
Tamam, teşekkür ederim.
Çikolata sosu koydum.
Teşekkür ederim. Teşekkür. Bana getirir misiniz? Uzanamıyorum. Aha, bu işte gerçek elmalı dondurma bu. Bu harika lezzet küpü.
Üstüne çikolata sosunu koydum.
Yam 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 yumu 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 yumu. <laughs> Çok güzel. Aa, şimdi ben çilekli istiyorum.
Tamam.
Çilekli.
Çilek. Çilek.
Siz bana şimdi çilekli yapın. Üstüne de ne istesem? Üstüne Hindistan cevizi.
Koyuyorum.
Tamam, koyun lütfen. Başka bir şey istemiyorum. Bu kadar yeterli.
Bir de Bir de çikolata sosu koyayım.
Ama arkadaşların ne ister acaba? Arkadaşlarına da mı yapsan birazcık? Arkadaşlar, çocuklar da ister mi acaba?
Bir de çikolata sosu koydum.
Tamam, teşekkür ederim.
Alır mısınız?
Tamam, onu da alayım ama ben çok fazla dondurma yemeyeyim yoksa boğazlarım üşür. Hasta olabilirim, tamam mı?
Bir de şey
Yam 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 yam.
arkadaşlar neyli ister?
Arkadaşlarının da canı çeker değil mi oğlum? Onlara da yap. Sen ne yapmak istersen onu yaparsın.
Yeşilli mi? Yeşilli de olur.
Evet, yeşilli yapabilirsin onlara. Elmalı da güzel olur, limonlu da güzel olur. Zaten çocuklar dondurmayı çok sever.
Limonlu mu? Ama limonlu ben
Ama anneleri izin verirse yesinler, tamam mı? Bakın çocuklar, sizsiz Doruk'un boğazından geçmedi, size de düşündü. Size de dondurma yaptı. Bravo sana Doruk, arkadaşlarını düşündüğün için teşekkür ederim.
çikolata sosu da koyayım mı?
Evet evet, isterler. Tamam, sen arkadaşlarına onu yaptıktan sonra...
Çikolata sosu yaptım arkadaşlarıma.
Tamam, çok teşekkür ediyorlar sana Doruk'cum. Teşekkürler.
Onlar yedi.
Teşekkürler. Çocuklar, bu dondurma sizin için Doruk yaptı. Sizin için. Bakalım, çok güzel bir dondurma bu. Ya.
Kim? Kim?
<laughs> Komşu anneciğim, neyse. Ver. Hı, tamam. Sen arkadaşlarına da dondurma yaptıktan sonra arkadaşlarına hoşça kal söyle.
Bir videoda hoşça kal arkadaşlar.
Bak buraya, hemen bak.
Yine videoda seni çok seviyorum. Sizi videoda çok seviyorum.
Hoşça kalın çocuklar. Biz kum oynamaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere.